Yiğit, videodayız şu an. Merhaba arkadaşlar, bir tane daha videoda sizlerleyiz. Size demiştik. Hatta Yiğit, yanımızda bir konuk var. Yiğit, senin kanalın adı neydi?
Ben unuttum.
Ha, işte adını bilmediğimiz kanaldan Yiğit Kara yanımızda. Bugün onun videolarından birinde Growth, hatta bugün yüklemiştik, az önce çektik. Muhtemelen yüklenmemiştir. Yani o kadar çabuk yükleneceğini sanmıyorum da. Biz söyledik böyle. Yanına konuk olarak gitmiştik. Growtopia'nın serisini çekeceğiz ulan dedik artık. Ve çekmeye de başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Zaten işte oyunu biz daha önceden de oynuyorduk. Gördüğünüz gibi biz pro olduk. Ben şu anda biri efendim.
Vix Vix'i tanıyor musun şu adamı?
Hayır ama benim üstüme karşı kovboy üstü veriyor. Arkadaşlar Berat birazcık sesini kıssan diyorum. Tamam. Şu anda biz daha önceden oynadık. Ben böyle bu sevimli eşeğe sahip oldum. Soda Jetpack'e ve beyaz pantolona, bir de tankım var aslında.
Gel kardeş.
Bu şöyle gördüğünüz gibi güzel bir word yaptık. Ama maalesef birçok şey çalındı. Sonra benim ofisim burada.
Ofis mi? Sen ciddi misin?
Evet. Aca videodayız Beyza. Hadi bakalım. Mortal Kombat yerini gösterelim Berat. Gel. Mortal Kombat.
Sen göster.
Beni göremezler ki.
Tamam.
Hadi gel, hatta Mortal Kombat'ta bir kapışalım da.
Aynen.
Şey lan. Ahmet gel de bazı eşyaları vereyim sana. Koy bir yere. Çünkü ben bunları taşıyamam. Yeter
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mortal Kombat yerimiz. Sen şu tarafa geç.
392 tane elmasım var.
Ya da ben bu tarafa geç.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Aman hadi ya. Ortadan başlayalım işte. 1, 2, 3, fight. Mortal Kombat oynuyoruz şu anda. Growtopia versiyon. Dur. Dur dur dur. Oyun durdu. Oyun durdu.
Geliyorum beyler Mortul'a.
Tamamdır. İşte şimdi her şey tamamlandı. Abicim iyicene çarşı pazara karıştı. Ben bu arada Yiğit'le kapışıyorum şu an.
Seni gebertirim.
Yok ya.
Kaçma lan.
Lan.
Geliyorum.
Oba, Yiğit'le boss fight'ta kaldık.
Fatality yapacağım bak sana.
Uçma lan, uçma lan.
Mortal Kombat'ta 2'de bir zıplanılıyor.
Gel lan yiyorsa. Şey normale.
Dur şimdi silahsız adam gibi.
Gel.
1, 2, 3. Aa, psikopatlar devrede. Kayıtta şu anda değil mi?
Evet.
Şimdi seni döverim bak. Gel lan.
Göreceğiz. <laughs> Vuramıyor ki, vuramıyor ki. Of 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 of. Ya büyük ihtimalle kaybedeceğim artık.
Yakala. Gel.
Yeter. Abi iyicene sıktı ya. Mortal Kombat'ın şöyle bir izleme yeri de yaptık biz. Ama <laughs> Berat oraya gitmiyor şu anda. Berat bayağı formunda değil gibi gözüküyor.
Gel lan. Gebertirim.
Oh.
Wow, işte pro.
Evet kaybettim <laughs> Mortal Kombat'ta.
Ben kazandım. Sağ öleyim dur.
<laughs> İnadına ölüyorum. Arkadaşlar şöyle dev gibi bir trambolin yaptık ve anti zombi yaptık. Dev gibi bir trambolin yalnız. Dev gibi.
Bir dakika ben şey yapacağım şimdi dur. Böyle
Bu world'umuzda world lock var. Şöyle depomuz var. Ama söyleyeyim yani kilidi aceplememizi isterseniz harbiden yani abonemiz falansınız ama yapmayız. Orasını söyleyeyim.
Çünkü çalarsınız eşekler.
Yapmayız. Hayır yani Emin Buğra diye bir kankamız vardı. O kadar güvenmiştim.
Emin buraya çıkma.
Gitti aşağılık herif. Her şeyimizi çaldı.
buraları, aynen buraları yıktı. Ben onu kickledim bayağı ama sonra şey yaptı bu. Adam
Ya bir uzak dursanız diyorum.
da başlarım ben bir şey yapacağım. Bekleyin. Dükkana giriyorum.
Ne alacaksın?
Bir dakika. Allah Allah.
Ya bakmak istiyorum ben de.
Berat o şeyi kır.
Ne?
Şunu.
Ben de görevli yapsam ben de istiyorum. Ayrıca biz kuzeniz.
Abicim sana da ofis yaparız. Sana da ofis yaparız.
Bana da yap lan ofis.
Tamam tamam. Üçümüzün ofisi olur.
Ne?
<laughs>
Kilit de ver.
Abi üçümüzün ofisi olsun işte.
Ali Toprak. Can düşmanı.
E tamam ben o kilidini
Adlıyor.
No.
biz o kilit.
Hadi görevli yap, ben bir şey yapmam.
Tamam. Yapıyorum.
Seni çok seviyorum. Yine de kıramam değil mi?
Evet. Ama blok kırma ne olur.
Abi nasıl geçeyim?
Pullarım.
Tamam. <gasps> Burada neler var böyle?
Hadi gel.
Mortal Kombat mı yapıyoruz?
Hayır.
Fireball. Oo, bir pro var.
Aynen.
Bak Fireball'un board'unu kim dağıtmış olabilir?
Aranızdaki en pro benim.
Ha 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 ha.
Sadece kıyafet dışında. Aranızdaki en pro benim. Savaşlarda hemen ben yeniyorum.
O proluk mu ya?
Hayır.
Evet pro dövüş.
Hayır.
Hayır, pro değil.
Mortal Kombat'ın kralı ben olmuştum. Ama bir ara uzun süre oynamayınca, aslında uzun süre falan olmadı da birkaç saat oynamayınca hemen her şey gitti.
Al lan kıyafete bak. Bu mu daha pro, bu mu daha pro?
<laughs> Tabii ki de seninki. Ama benimki hepsinden daha pro.
Lan adam kandırıyorsunuz siz. Ben adam mı kandırıyorum?
He he, doğru düzgün bir kere. Berat. Şöyle arkadaşlar restoranımızı göster. Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar restoranı.
Ne arkadaşları be, çiftler restoranı burası.
Burada tuvaletimiz var.
Çiftler restoranı burası. Yalnız çiftler olmayan girmez. Şimdi söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum şu.
Hayatım boyunca video çekmem.
Boş ver, söylemeyeyim. Bunu Emin haini yüzünden yapmıştım. Ama
Bakın arkadaşlar, adam salonumuz, ay barımız.
hayır, bar salon. Yani aslında salon.
İkisi değil mi?
Kovboylardaki salon.
Ahmet şunları kullansana, çok işimize yarayabilir. Oha ne blok var sende de.
Ya.
Hadi bir şey yap.
Tamam.
Allah.
Şunu bir kere ofis siz ikinizin ofisi için saklıyorum.
Ok.
Hadi bakalım.
Şunları da.
Hadi şimdi ofisimizi yapalım.
Tamam, yer bul.
Ofis burası olsa.
Ben 2 dakika oynayayım.
Yer bul.
Yer mi kaldı abi?
Ne yapayım? Tamam ya. Bu arada bir bakalım video kaç dakika olmuş?
Abi.
8 dakika olmuş.
8 dakikada.
Daha var. Boş ver, kaplamışım şey.
Yemek yeme yerimiz, kahvaltı masası vakti.
Hadi gel ya, harbiden bir kahvaltı masasına gidelim.
Tamam. Ama kahvaltı yapmadan önce tuvalet iyidir.
Kahvaltı dedim.
Ben de gelecektim zaten.
Hadi gel.
Şu anda benim
Nam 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 nam. Yiğit neredesin?
400.
Kanka bak bak. <laughs>
Sizin kaç elmasınız var? Benim 4.
Oo.
Nam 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 nam. Benim 13.
Benim 20.
Neredesin?
Yine de pro bir.
Aynen.
Hayır, elmasta pro benim.
Elmas'ta pro sensin. <laughs>
He, elmasta proluk falan yok ki ya da dövüşlerde.
Aynen kıyafet pro. Niye gittin?
Kıyafette değil. Hayır.
Bak açarım hileyi. Sonra hile yapmaya çalışırım. Yaparım sonra görürsünüz gününüzü. Susun lan.
<laughs>
Sen sus bak görürsün şimdi sana ne yapayım.
Ama <laughs> hilelerde seviyeye Berat seni kickledi Yiğit. <laughs>
<laughs> Bir daha öyle diyecek misin?
Geliyorum oraya merak.
Sen de öl.
Döverim oğlum seni.
<laughs> Aynen.
Yiğit'i kurtardım. Yiğit bence kaç oradan. Arkadaşlar biz baya böyle Yiğit'le birlikte video çekebiliriz.
Şerefsiz adam.
Ya
Kaç kaç kaç, salak geliyor, salak salak salak.
bu videoluk bu kadar olsun. 10 dakika bulmuş. Arkadaşlar görüşürüz.